Arkadaşlar selamlar, Keydrop'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Tam yüz bin T L değerinde yeni bir çekiliş başlattım. Eğer bu çekilişime hala katılmadıysanız videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. F B B kodumu kullanarak Keydrop'a bakiye yatırdığınızda bu görmüş olduğunuz üç tane bıçak çekilişime birden katılabileceksiniz. Eğer F B B kodumu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız Add Promo Code bölümüne tıklayıp F B B kodumu yazarak buradan ister C S envanterinizde, buradan kredi kartıyla, buradan da kriptoyla kolay bir şekilde bakiye yatırabilirsiniz. F B B kodumu kullanıp bu çekilişime katılmayı unutmayın. Hemen güzel bir kasa savaşı yaparak videomuza başlayalım abi. Şimdi Add Case diyorum. Yeni kasalar maalesef henüz gelmedi. Hep eski kasalardan açmaya devam ediyoruz fakat hiç problem değil. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz bayağı bir sizlere gösterdiğim yeni bir mod var sitede. Bu videoda da o modu kullanarak bakalım katlayabilecek miyiz? on tane Thunderer kasasından koyuyorum. Bu kasa savaşına param yetmiyor ama paramın olduğu kadar pay ile katılabiliyorum. Mesela ben geleceğim buna yüzde yetmiş, yani yüzde otuzunu kazanacağım ama yine de bu kasa savaşını başlatacağım. Çünkü bakiyemiz bayağı bir fazla. Kurduk abi. Bu kasa savaşını eğer kazanırsak kazandıklarımızın yüzde otuzu bize gelecek. Fakat zaten düşük para verdiğimiz için hiç problem değil. Eyvah eyvah, bak ilk kasadan adamlar iki bin iki yüz dolar oldu. Bu bizi bayağı bir zorlayacak gibi görünüyor. Her ne kadar çok pahalı bir kasa olsa da e, adamlar bin yedi yüz dolara beş yüz dolar çekti. Harbiden bunları geçmemiz bayağı bir zor olacak. İnşallah geçebiliriz diyelim. Şu anda neredeyse iki bin dolar fark var aramızda. Bu farkı acilen kapatmamız gerekiyordu. Fakat bir de onun yanına bin üç yüz dolarlık kelebek çıkartana kadar abi. Ya geçe, geçebileceğimizi düşünüyordum ama artık gerçekten çok zorlaştı. Hani buradan bir White Lotus, A W P Gungnir falan filan çekmediğimiz sürece bir tık zor gibi görünüyor ama bin beş yüz dolara kadar indirdik yanımdaki Mayer kaptanım sayesinde. Derken bir yedi yüz dolar da ben çıkardım. Fark sadece yedi yüz dolar ve sadece üç kasa kaldı. İnşallah bak ya oğlum, harbiden Cyber'a bak, tek başına beş bin bizim kadar çekmiş oğlum tek başına adam. Nasıl kazanalım ki bu savaşı? Gerçekten inanılmaz şanslıydı. Yani bu kadar kötüsünü beklemiyordum ama yapacak bir şey yok abi. Kaybettik ama sağlık olsun, bu bizim ilk kasa savaşımızda. bin dolar farklı adamlar kazandı. Eğer ben bu kasa savaşını kazansaydım beyler, yaklaşık bir bize üç bin dolar falan gelecekti. Yani verdiğimizin iki buçuk katını alacaktık. Fakat kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Hemen yeni bir kasa savaşıyla devam edelim. Tam bin dokuz yüz yedi dolar bakiyemiz var. Buradan Fenerbahçelilere selam olsun. Galatasaraylıyım ama yine de selamımı veriyorum beyler sizlere. Şimdi Agılı diye bir kasa var biliyorsunuz bu sitede. Çok ucuz bir kasa ama çok güzel katlatan bir kasa. Normal modda giriyorum abi iki vs iki modunda. Bakalım verdiğimiz elli dolar katlayıp katlanabilecek mi? Şöyle ilk kasalarla başlıyoruz. Yanımızda Cyber var. Karşıda en şanssız iki tane bot var. Ama bu tabii ki de bunlar biraz boş iş arkadaşlar. Şans e, kimden yanaysa o kazanıyor. Yani bu en şanssız bot diye kötü item çıkaracak diye bir kaide yok. Bir anda en pahalı itemi çıkartır, zortlatır bizi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala bir tane bile pahalı item çıkartamadık. Böyle giderse kar da edemeyeceğiz abi. Son üç kasa kaldı.
Ben bu kasa savaşını neden koydum beyler? Araya bir soğutmak istedim. Çünkü bir sonraki kasa savaşımız çok daha pahalı bir kasa savaşı olacak. Hadi oğlum. Aha da bir anda öne geçtik on beş dolarlık itemle. Ama katladığımız söylenemez. Yani beklentimin çok aşağısında bir kasa savaşı oldu. Ve onlar kazandı son kasadan görmüş olduğunuz gibi. Hiç problem değil abi. bin sekiz yüz dolar bakiyemiz var hala. Ben bununla geleceğim, risk alacağım tabii ki de. Bu sefer Premium Knife kasasından koyacağım on tane. Buna az önceki gibi yüksek giremeyeceğiz. Fakat yüzde on payla girmeyi düşünüyorum. Hatta yüzde on pay olmasın. Şöyle direkt bin doksan dolarlık, yani yüzde yirmi payla girdik. Kazanırsak çıkanların yüzde yirmisini alacağız. İnşallah kazanabiliriz çünkü bayağı bir zararımız var. Comeback atmak zorundayız şu anda. Evet, ilk iki bıçağımız gayet iyi. beş yüz dolar, beş yüz dolar. Umarım daha ilerinde çıkartabiliriz abi. Bak, adamlar dokuz yüzde dokuz yüz çekti. Biz üç yüzde üç yüz çektik. Bir anda farkı koydular bize bin dolarlık. Aynı bıçakları çekiyoruz neredeyse. O yüzden farkı kapatamadık hala. Ama belli olmaz. Bize de şöyle bir kelebek melebek gelse çok güzel olacak. Karambit de olur, kelebek de olur. Yeter ki gelsin abi bak. Adamlara dokuz yüz dolarlık Skeleton Knife geldi. Bak bir daha bin dolarlık bir tane Fade bıçak çektiler. Şu an fark bin üç yüz dolar. Kapatabilir miyiz? Bence kapatabiliriz. Tabii daha şanslı olmamız gerekiyor. Yani bütün kasa savaşlarını kaybetmek istemiyorum. Bak şu ana kadar kaç tane yaptık? Bayağı bir yaptık. Bu üçüncü kasa savaşımız. Ama hala bir tane bile kazanamadım ya. Gerçekten son kasadan da karambit çıkartıp bizi yok ettiler. Fark iki bin dolara kadar çıktı. Bir tane de M dokuz bayonet çektiler. Hem de Factory New. Ben nasıl geçeyim ki kanka? Harbiden böyle şanssızlık olamaz ya. İki kasa savaşının ikisini de kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bu sefer daha da büyük bir risk alacağım. Ne yapacağım? Kelebek kasamız var biliyorsunuz. üç kişilik underdog mod açacağım. on tane üç kişilik. Hadi bakalım şöyle yüzde on şansla katılıyoruz. Eğer kazanırsak verdiğimizin üç katını alacağız. Ben buna inanıyorum. Bu sefer normal modda kurdum yine. Yani bu kadar üst üste düşük item çekemem diye düşündüğüm için normal modda açmak istedim. En yüksek kendimin çekeceğini düşünüyorum. Umarım çekebiliriz abi. Henüz bir tane kelebek çıkartamadık. Karşıya da bin üç yüz dolarlık kelebek geldi. Bu farkı kapatabiliriz bir şekilde ama e, daha iyi kelebeklere ihtiyacımız var bunun için. Şu anda <laughs> en düşüğüz. Underdog kurmadığıma umarım pişman olmam. Sizlere öyle söyleyeyim yani. Hala altı kasa var. Geçemeyeceğimiz bir savaş değil ama artık geçemeyeceğimiz bir savaşa doğru gidiyor. Yani bin altı yüz dolar falan fark var. bin sekiz yüz dolar hatta. Bu Imor ne kanka? Böyle sırf bıçak mı çıkaracak böyle? Her kasadan kelebek çıkartırsa biz hiç kasa savaşı yapmayalım. Bak sekiz kasanın dördünden kelebek çıkardı. Bizde hala bir tane var. Yani ve en çöp kelebekleri çıkartıyoruz. Harbi bunu başarmak da zor yani. Bak bak bak. Oğlum hadi biz kelebek çekiyoruz da bu çekmesin lan bari. Azıcık yaklaşsaydık adama değil mi yani en azından. Abi bu kasa savaşını da kaybettim. Ben artık çok sinirlendim. Harbiden çok sinirlendim. Neyse yapmayacağım. Bir şey yapacaktım, onu yapmıyorum beyler. Şu an envanterimde gördüğünüz itemi satacaktım ama bu kadar kaybetmek harbiden bayağı bir koydu. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.